Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Miraç kandilimiz mübarek olsun. Rabbim bizleri İnşallah Ramazan ayına da ulaştırsın. Hepinize hayırlı kandiller. Arkadaşlar ben içeride oturdum. Gözüküyor mu? Şöyle sarmalar sardım. Şimdi aklıma geldi. Ben bunu bu tencereye koydum ama benim bu tencere tüh, kötü oldu ya. Şuradan arkadaşlar su sızıtıyor. Bak. Yok, şimdilik bir şey yok. İnşallah da olmaz deyip Bismillahirrahmanirrahim deyip birazcık yağ koyacaktım arkadaşlar. Şöyle zeytinyağı koyayım. İçine sıvı yağ koydum harcını hazırlarken. Şuradan şöyle bıraksam olur. Azıcık zeytinyağı koydum. Tuz koymuyorum. Yapraklar tuzluydu. Ne kadar yıkasam da arkadaşlar yine de tuzlu oluyor. İnşallah su çıkmaz. Su çıkarsa yandım demektir. Şimdi arkadaşlar şu büyük tenceremi koyayım ateşe. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün helva yapacağım inşallah. Rabbim izin verirse hem kandil, Miraç kandili hem de tüm ölmüşlerimize inşallah tüm ölmüşlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsınlar. Geride kalanlara da Rabbim hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Şimdi ben şöyle yağı bir dökeyim. İrmik helvası yapacağım. Arkadaşlar geçen alışverişimde irmik almıştım. Bayağıdır hani oluyor. Canım helva çekiyor. Nasip kısmet bugüneymiş. Şöyle şuraya da sütümü ve şekerimi ayarlayacağım. Şuraya yağı koydum. Azıcık da rama koyacağım. Karışık yağ ile yapacağım. Yumuşak olur. Biliyorsunuz yağı bol olması lazım. Yani ben öyle biliyorum. Öyle söyleyeyim. Rahmetli annemden, kayınvalidemden öyle öğrendim. Helvaların yağı her zaman bol oluyormuş. Bu burada yansın yağım. Şöyle irmiğim var. Bu 500 gramlık. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Ayırmayacağım. İçine un koyacağım.
Un koyacağım azıcık, onu toparlasın diye. Kaşığım buradaymış. Şimdi şuraya şerbetini de hazırlayayım. Şurada bir bardağa yakın şeker vardı. Şöyle şunları alayım sizin önünüzden.
Emin?
Efendim.
Lafını balla böldüm.
Evet.
Sütlü mü yapıyorsun, sade mi?
Sütlü yapıyorum. Şimdi şerbetini hazırlıyordum.
Valla.
Aha. Şimdi azıcık süt koyayım şerbetine. Yine bir bardak da burada vardı arkadaşlar. Şu an çöpleri topluyorum. Yağ şişesi bitti, süt de bitti. Şekerin de paketi çıktı. Bayağı bir çöp çıktı. Şöyle bir bardak daha süt koyayım. Yeter. Şimdi azıcık göz kararı. Arkadaşlar ben göz kararı yapıyorum. Ölçmüyorum. Tartmıyorum. Heh. O yetmeyecek. Bir bardak daha su koyacağım. Ben ona eklerim ama şimdi o orada. Yağım yansın. Önce unumu koyacağım. Sarmaların altını da yaktım. Onlar da olsun. Şuradan ben suyu da doldurayım. Şerbetin altını çok kısık yaptım. Hani un kavrulasıya kadar şerbet olur. Tamam. Şimdi ben unu atacağım arkadaşlar. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle 2 kaşık yeter. Fazla un koymayacağım. Neden? Çünkü yağ patlayacak, anladım. O yüzden yağını ufak ufak kavurayım. Unu. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün hamur işi, helva yapanınız var mı? Rabbim kabul etsin. Hepinize kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Tabii ki ben bu videoyu artık yarın yayınlayacağım. Yani bugün kandil günü arkadaşlar. Pazar günü ama yarın paylaşacağım İnşallah. Şimdi çekimimi yapayım. Sizler de neler yaptınız? İnşallah bana da yazarsanız sevinirim. Rabbim kabul etsin. Tüm yaptıklarımızı, ibadetlerimizi, namazlarımızı, dualarımızı inşallah Rabbim kabul etsin.
Şimdi irmiği de atayım ama şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini atacağım. Evet, <laughs> bu da bir çöp çıktı bu. Bayağı bir paket çöp çıktı. Şimdi bunu kontrollü bir şekilde sürekli kavuracağım. Yağına bakayım ama yağı yeterli bence. Arkadaşlar benim rahmetli annem, Allah rahmet eylesin, şey yapardı. Un helvasını çok güzel yapardı. Yağını hiç kısıtlamazdı annem. Küçük tüpte yapardı bir de. Hani sürekli karıştırdığı için ayakta fazla durmasın diye annem oturduğu yerde yapardı böyle. Yere otururdu, bir minder alırdı. Böyle karıştıra karıştıra bol yağlı çok güzel yapardı rahmetli annem. Kayınvalidem de irmikli yapardı. O da öyle keza. Allah rahmet eylesin. Böyle arkadaşlar. Ben de işte hem rahmetli annemden, rahmetli kayınvalidemden neler öğrendiysem bugünlere geldim. Çok şükür. Onlardan gördüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki biz insanoğlu hani annemizin karnında öğrenmiyoruz. Doğduktan sonra, dünyaya geldikten sonra her şeyi yaparak, yanlış yaparak, doğru yaparak, her şeyi görerek öğreniyoruz. Yanlışım varsa da hani burada düzeltebilirsiniz veya sizlerden de çok şeyler öğrendim. Benim verdiğim püf noktalarla bana yazanlar da var. Emine kızım kaç yaşındayım ama ben de senden çok şey öğrendim. Allah razı olsun diye çok yorum alıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim hepimizin kalbine gönlüne göre versin inşallah. Böyle arkadaşlar. Bunun yağı iyi bence. Ama rahmetli annem olsaydı bunu hala biraz daha yağ koyardı. Böyle annem kavurduğu zaman şu tavanın dibinde yağ gözükecek derdi. Birazcık dökeyim mi arkadaşlar? Ne oluyormuş ben de bir bakayım.
Aa, yağ yok mu? Aa, yağın hepsini dökmüşüm.
Ya.
İbo <laughs> bana bir şey yağ getirir misin? Bak şuraya azıcık koydum. Gözüküyor mu nasıl köpürüyor? Evet, bence bunun yağı az İbo. Bakın. Bir de şey arkadaşlar. Minicik tuz atardı annem. Çok az. Şöyle tuzu olması gerekiyormuş. Ay ben şunu karıştırayım. Bak bıraktım hemen, bak dibini tutuyor.
Kim tuttu onu?
İbo. <laughs>
Yağ mı dökeceğim içine?
Evet hadi Bismillahirrahmanirrahim de senin de elindeysin.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen.
Yeter yeter yeter. Aa bak görüyor musun? Cidden de helva yağlı olmalı.
Yağlı oluyor ha.
Tamam İbo yeter. Çünkü daha şey azıcık da rama koydum ben. Karışık olsun dedim.
Tamam sen bilirsin de.
Yumuşak olur.
Yağlı olduğunu biliyorum ben de. Bana Oktay Usta öyle öğrettiydi.
Oktay Usta.
Onun öğrencisiyim ben. Bak. Ben gidiyorum hatun.
Gidiyor mu? Şunları da bir atsana. Bir küçük çöp torbasına hepsini toplayalım İbo. Çünkü onlar büyük çöp torbasını yırtacak, hep şişe, paket boşaldı. Şunu şişeye al. Süt paketi de boş. Onlar aşağı inmişken at da. Çünkü kaba çöp ya. Hı hı.
Diyorsan doğrudur.
Çok büyük gözüküyor torbada. Çöp bidonunda, kovasında. Toparlayamadım kelimeyi. Neyse arkadaşlar ben bunu böyle kavurayım ufak ufak. Kavrulunca tekrardan görüşürüz.
Yeniden kavur.
Yo o zaman açayım şimdi çünkü çok sürecek. Kısık ateşte çünkü kavuruyorum. Bayağı bir zamanımı alacak. Evet arkadaşlar. Helvamın rengi döndü. Çok güzel oldu. Şimdi ben bir deneme yapacağım. Annemin yaptığı gibi gene. Şeker suyum da kaynıyor. Onu kapattım. Annem şey yapardı arkadaşlar. Şöyle şerbetten alırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ufak ufak şerbet koyardı.
Hepsini bir anda dökmezdi. Niye anne derdim. Neden hepsini dökmüyorsun anne derdim. O da derdi ki kızım şerbetine bir bakayım derdi. Hani belki olmaz, rengi koyu olsun isterdi. İlk önce böyle denerdi. Eğer rengi açık değilse, böyle koyu kalıyorsa tamam oldu derdi ve şerbetin hepsini koyardı. Ben bir bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan eklerim. Ocağı kapattım arkadaşlar. Çünkü tencerenin dibi hala kaynatıyordu. Korktum dibi tutacak diye. Şerbeti verdiğimde ocağı kapattım. Şu an ocak kapalı ve hala bakın koyulaştırıyor. Çünkü tencerenin dibi bayağı bir sıcak. Bir de şey arkadaşlar, annem şey derdi, devamlı onun böyle helva kaşığı vardı. Tahta kaşık, odun kaşığı. Helvaları illa odun kaşıkla yapardı. Metal kaşık kesinlikle. Ben yine kullanıyorum yemeklerimde falan ama annem yemeklerinde özellikle helvada hep tahta kaşık, odun kaşık kullanırdı. Evet, sarmalar da kaynıyor. Evet arkadaşlar, ben bunun altını yakmayacağım. Çünkü bakın oluyor. Şimdi altını ocağı açarsam yanacak biliyorum. Yakar, dibi tutar.
Şimdi bunu ben kapatayım. Birazcık dinlensin tencerede. Ondan sonra tepsiye bir yere dökerim onu. Şekerine hiç bakmadım. Tadına hiç bakmadım. Hemen şöyle ufacık bir bakayım. Şunla şerbet karıştırmıştım. Güzel. Hiçbir şey istemiyor. Tadı çok güzel. Dinlenmeye bırakayım. Kapağı nerede? Burada. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Ay, dolmalar da bayağı hızlı kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım şununla çıkarabileceğim mi? Yani. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Hiç şey değil hani nasıl anlatayım? Hem tane tane oldu. Öyle yapış yapış da değil. Bence tam kıvamında oldu.
İlknur da bunu sıcak seviyor arkadaşlar. Böyle sıcak tüketecek. Ona da koyayım yesin. Ben de burada videomu kapatayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepimizin kandili tekrardan mübarek olsun. <laughs> Bu düşmeyecek. Hayırlı kandiller. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.